Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu muhteşem doğadaki evimi tanıtıyorum. Bu arada oyunumuzun adı Minecraft. İlk önce burada bir iskelem var. Buradan bir yere geçiş yapılıyor ama buradan hiçbir şey yok. Ama çok güzel doğaya giriliyor. Burada karpuzlar falan yetiştirilmiş. Ve hemen buradan evimize geçelim. Burada bir tane iskelem var. Buna biniyoruz, böyle geçiyoruz. Tabii şu anda bu iskeleyi açmadım. Kanalımda ne var bakayım? He, tamam. Çıkalım. Sonra burada küçük bir yerimiz var arkadaşlar. Burada crafting table'lar, sonra okçu masası. Burada tüm her şeyi yapabildiğim her şeyi yapabiliyorum. Buradan aşağı kata geçiliyor ve burada yine bütün eşyalar var. Buradan bir tane ayrı odaya geçiliyor. Bunun içine tabii ben bambu toplayacağım. Hatta bambularımızı da koyalım bile. Koyalım. Koy, koy, koy ve koy. Burada bir sürü bambumuz var. Burada küçük bir ev var. Burada kasa falan var. Müzik kasası. Sonra böyle bir yer var. Burası küçük. Buradan da gizli bir yere geçiş yapılıyor. Burası da full okçu masasıyla dolu bir yer. Allah. Ve hemen yukarı çıkalım. Yine burada yandaki şey gözüküyor. Ve hemen iskelenin önünde tabii bir şeyler yapmak için bir şeyler var. Bir şeyler yapmak için bir crafting table var arkadaşlar. Buradan bunu alalım. Ve buradan bizim bir tane sağ ne deniyordu ona? Tekne sekne. Tekne alalım. Bunu alacağım ben arkadaşlar ama siz istediğinizi alabilirsiniz. Eğer yapacaksınız tabii. Buradan hemen yüzüyoruz, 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 yüzüyoruz. Buna çarpıyoruz. Ah. Size de çarpmayayım bari ha. Ve burada bir evim daha var. Böyle şuraya gelelim. Ve hemen ilk önce şuradan başlayalım. Böyle bir yer var. Bir ev gibi bir yer. Buradan açık ki duman gitsin diye. Küçük bir yaşam alanı. O kadar küçük ki. Buraya ben bir şey hapsetmiştim galiba ama gitmiş. Böyle suyu açıp bunu koyabilirim. Bakalım nereye çıkıyor. Şuradan. Böyle tamam, çıkalım biz. Neyse. Buradan hemen biz rahatlama yerine geliyoruz. Bana göre rahatlama yeri. Bunları kırmak çok eğlenceli. Aa, bunu da kırdım. Neyse, buna da çan koyayım bari.
Bir daha. Çalamıyorum. Heh. Neyse. Evet arkadaşlar, buradan hemen üst kata çıkalım. Bunu yapmam çok uzun sürdü bu arada arkadaşlar. Bir like'ınızı alırım bu arada. Çıkalım. Arkadaşlar bir dakika. Hı, tamam. Tamam arkadaşlar. Hadi gelin, burada yine bir doğada evim var. Burada bir oturma yeri var. Burada da ısınma yeri var. Tabii ben yanmıyorum. Aa, yanıyorum. <laughs> Burada oturma yerimiz var. Yine burada crafting table'lar var. Sonra okçu masası var. Allah, yine kırdık. Neyse, buna da bunu koyalım. Arkadaşlar burada bir sürü bambu var. Bambu ekmek güzel bir şey. Bu arada arkadaşlar ben diğer videomda buraya pandalar, koyunlar, hayvanlarla bir çiftlik yapacağım sizlerle birlikte. Burada çanımız vardı. Bir tane vardı ama. Ve burada bir tane su birikintimiz var. Böylesine öylesine yaptım. Sonra burada yine iki tane şeyimiz var ve benim uyuma yerim genelde burası. Ama buradan çıkalım. Çıkalım, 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 çıkalım. Çıkmak biraz zor tabii. Burada da bir tane küçük bir evim var. Burada eve geçmek çok zor. Her yer sarmaşıklarla dolu. Heh. Buradan içeri giriyoruz. Allah, bambu ektim. Ekeyim bari. Evimin önünde bambu var. Dünyanın en uzun bambusunu ekeceğim birkaç dakika sonra. Burada uyuyayım ben hemen. Yeniden canlanma nokta burasıymış. Günah. Şimdi hemen en uzun bambuyu dikelim. Suyun altı da böyle bu arada. Benim evim burada. Allah! Ha, köprüdeymişim. Neyse. Arkadaşlar hemen en uzun bambumuzu dikiyoruz. Önünde bir şey yoktur umarım. Bu arada bunun bir sınırı yok galiba. Ay, tam yanından geçiyor. Muhammed kuşu var. Muhammed pardon. Muhammed işte. Arkadaşlar anladınız. Yukarıdaymışız.
Çok uzun bir yer yapacağım buraya. Dünyanın en uzun bambusu. Bakalım nasıl gözüküyor. Wow. Şimdi ben buradan itibaren kırarsam hepsi gidecek. O yüzden kırmayacağım. Hatta yukarı çıkacağım. Bulutları geçmem gerekiyor. Sonra bir şey yaparım. O kadar yükseldik ki. Çık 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 çık. Allah. Arkadaşlar bu arada bunu siz de denemelisiniz bence. Bunun adı bana göre ada evi. Yani bir su evi, pardon, su adası diye bir şeyde kurdum. Bir şurada evim var, bir de şurada. O yüzden hadi ama bulutlara geldik bile. Arkadaşlar buluttayız şu anda. Değiliz. Bulutları geçtik. Geçtik mi? Geçmemişiz. Geçtik mi? Geçmişiz. Vallahi iyi geçmişiz. Biraz daha yapalım bence. Son bir 20 kere daha filan. Keşke bunu tırmanma yapsaydım ama olmadı. Allah! Düşüyorum. Düştüm. Suyun altından bambu ekiliyor mu? Ekilmiyor. Buraya. Ay kum sesi çok güzel. Acaba ben de şuraları filan kum yapsam mı? Yapmayacağım ama güzel bir şey olabilir. Tabii ben buraya küçük bir yer yapmıştım. Çok saçma bir yer biliyorum ama buraya bir tane çan koyacağım. Yalnız ben şuraya çan nasıl koymuşum bakayım. Tamam. Hemen öyle yapalım. Arkadaşlar sonra da videoyu bitirelim. Şuraya bir çan koyacaktım. Yanlış yere koyardım.
Aa, olmadı. Heh, oldu. Yeah. Şunu da kapatalım. Sonra şuraya da çanımızı koyalım. Bak. Allah. Hı. Evet, videomuzu orada bitirmeye gidiyoruz. Hızlıca geçemeyiz oradan. Buradan geçelim. Koş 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 koş. Ve geldik. Buraya da bir çan koysam mı ya? Koyayım arkadaşlar. Şuraya bir çan koyayım. Şu muazzam doğaya bakar mısınız? Mis mis arkadaşlar. Benim şurada bambam da gözüküyor. Mis mis. Neyse hadi gelin videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.